Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle gerçek satranca dönüşü, sahalara dönüşü inceleyeceğiz. Offerspill Kulübü, dünya şampiyonunun kurduğu, öncülük ettiği kulüp, Norveçli Offerspill Kulübü davetiyeli oyuncuların bulunduğu bir turnuva düzenliyor şu sıralar. Gördüğünüz gibi oyuncular yüz yüze oynuyorlar. Sınırlı sayıda oyuncu var ve bunun yayınını lichess yapıyor. Dünya şampiyonu kendisi şu sıralar internette Clutch Chess adında bir turnuvada oynuyor ancak ben artık biraz hızlı satranç incelemekten de sıkıldım diyebilirim. Çünkü çok fazla oyunlar oynanıyor. Çok fazla ilginç şeyler oluyor. Eğlenceli elbette ama birazcık da gerçek savaş alanından bahsetmek istiyorum. İlk örneğimiz şu an tahtada gördüğünüz Axel ile Milton arasındaki parti. Beyazla oynayan oyuncu 11 yaşında genç bir sporcu ve rakibi ise güçlü bir FIDE ustası. Bu pozisyonda makinenin yan taraftaki değerlendirmesinden göreceğiniz gibi siyahın kazanç bir durumu var. Tabii ki tahtadaki duruma bakarsanız da görebilirsiniz. Çünkü piyon sayısı olarak siyahın 2 piyon fazlalığı var. A ve B dikeylerinde geçer piyonları var. Siyahın sadece küçük küçük rakibin tehditlerine bakması gerekiyor gibi görünüyor ve oyunu kazanacak. Örneğin şu anda kale D7 ile aktiflik arayacak. Fakat siyah bu pozisyonda tabii ki bunu engelleyebilirim diye düşünerek fil D6 oynamış. Bu pozisyonda eğer bunu yapmak istiyorduysa fil C3 hamlesi daha ideal olurdu. Fakat fil D6 oynamış ve yan tarafta görüyorsunuz değerlendirme birdenbire 7'ye sıçrıyor. Bu demek oluyor ki beyaz oynar kazanır. İtiraf etmek gerekirse bu pozisyondaki kazancı ben göremedim. Anlayamadım da ilk etapta nasıl oluyor, nasıl kazanıyor diye. İsterseniz siz de düşünebilirsiniz. Ben bunun cevabını hemen vermeyeceğim. Belki videonun ilerleyen bölümlerinde yapabilirim bunu. Şimdilik turnuvanın önemli bir partisine geçmek istiyorum. Ve birazcık da gerçek satrançtan, yani hazırlığı olan, uzun tempolu, rakibinizin size hazırlık yaptığı, sizin rakibinizi bildiğiniz, oyunlarını incelediğiniz ve genellikle uzun tempolu oynanan oyunlardan bahsetmek istiyorum. Genelde aslında bir açılışı çalışırken özellikle Şahin savunmasından ben uzun uzun bahsetmeyi seviyorum ama başka açılışlar da olabilir bu elbette. Genellikle bir ustanın, bir büyük ustanın kendisinden daha düşük reytingli oyuncuyla oynadığı oyunları incelemek çok iyi bir rehber olabiliyor. Çünkü büyük usta fikirleri çok daha iyi sergileyebiliyor. Daha az tecrübeli rakibi ise biraz yabancı kalıyor ya da bu fikirleri uygulamasına izin veriyor diyelim. Dolayısıyla yüksek reytingli oyuncularla daha görece düşük reytingli oyuncuların oyunlarını izlerseniz izlediğiniz açılış, oynadığınız açılış neyse onunla ilgili size çok fazla fikir verecektir. Bence satranç çalışması adına çok önemli silahlardan bir tanesi bu. Hemen bu videonun asıl konusu olan az önceki soruyu düşünmezsek eğer Lucas Ranaldi ile Aryan Tari arasındaki partiye gidelim. Aryan Tari biliyorsunuz aynı zamanda Dünya Gençler Şampiyonluğu bulunan bir büyük usta. Hızla 2600 bariyerini aşmıştı. Ve hemen partiye gidelim bakalım.
C4, G6, at F3, fil G7, E4 ki Şahin savunması olduğu zaman gözlerimiz 4 açılıyor. Merakla izliyoruz. Ve E5. Aslında burada durmak istiyorum. Siyah elbette Şahint'in gerçek Şahint'e uygun olarak belki bu şekilde devam edebilirdi. Ve biz bunu defalarca inceledik. Biliyoruz Şahint savunmasının böyle ilerlediğini. Ancak günümüzde Şahint savunmasını çeşitli hamle sıralamalarıyla daha avantajlı şekilde oynamaya çalışıyor büyük ustalar. E5 hamlesi de birazdan göreceğimiz gibi bir incelik barındırıyor. Ve Aryan Tari bunu çok iyi bir şekilde bize anlatıyor bu partide. D4, E alır D4, at alır D4, at F6, at C3 ve rok. Fil E2, kale E8, F3 ve şimdi artık anlayabiliyoruz inceliği C6 hamlesiyle. Diyeceksiniz ki nerede incelik? Hemen Şahint'e hızlıca dönelim. Az önce konuştuğumuz yere gelelim. Bir Şahint savunması. Rok, fil E2, E5 demiştim. Beyaz tabii ki rok atmak zorunda değil ancak aldı, aldı ve bu pozisyonda siyah C6 oynamak istiyorsa oynayabilir. Kale E8'in ardından örneğin. Ancak D piyonunu hali hazırda sürmüştü. Fakat birazdan göreceğimiz gibi Aryan Tari'nin bu piyonla ilgili başka bir fikri var. F3, C6. Ve şimdi neden D piyonu sürmediğini, kendisinin D5 hazırladığını ve D piyonuyla bir kere oynamak istediğini görerek anlayabiliyoruz. Fil G5 çok güzel bir silah. D5 karesini kontrol ediyor ve açmazı alıyor. H6, fil H4 ve yine de D5. Sanki piyon kaybediyormuş gibi görünüyor ama CD, CD ve at D5'in ardından şimdi Aryan Tari fikri gösteriyor. G5. Önce açmazdan çıkıyor. Eğer fili kaçar ise zaten gördüğünüz gibi pozisyonda siyah için söylenecek negatif hiçbir şey yok. Kendisi çok kolay bir gelişime sahip olacak. Ve bu pozisyon gayet güzel oynanabilir kendisine. O yüzden beyaz eğer gerçekten piyon kazandığını iddia etmek istiyorsa at F6 almalı. Şah çekiyor. Fil F6. Şimdi bir çifte saldırı var fakat bunu savunabilir beyaz. Fil F2, vezir A5 ve şimdi anlıyoruz gerçek fikri. D6 D5 sürüşüyle tempo harcamayan beyaz siyah rok attırmıyor rakibine. Ve vezir A5 hamlesi de bu yüzden rok hakkının kaybedilmesi anlamına geliyor. Şah F1 oynanıyor partide, mecburi hamle. Ama bir antrenman sorusu olarak vezir D2'nin neden iyi olmadığını kendimize sorabiliriz. Bu pozisyonda siz olsanız hangi sekansla vezir D2'yi haksız çıkartırsınız? Bu pozisyonda siyah vezir D2 alabilir pekala. Sanki piyon geri ancak çok ciddi bir saldırısı var ve bu açmazdan kurtulmak göründüğü kadar kolay değil. E3 karesine gidemiyoruz. Halihazırda boşta kalıyor. Şah C3 oynarsak açmaza baskı sürebilir. Örneğin kale AD1 gelirse burada direkt bir kazanç görünmüyor. Ancak kalenin C dikeyine geliyor olmasını hiçbir şekilde engelleyemiyor beyaz. Fil E6 açmazdan çıkamıyor. Açmaza destek olması bir şey ifade etmiyor. Çünkü kale AC8 hamlesi var.
Ve yapacak hiçbir şey yok. C dikeyini tıkamak da çok zor. Örneğin direkt umursamadan kale C8 gelebilir. Ve yine yapacak bir şey yok. Alıp daha sonra açarak saldırı yapmak istiyor. Örneğin bir kere alması da bir şey değiştirmeyecek. Çünkü almak istiyoruz ve yapacak hiçbir şey yok. Burası direkt kazanç görünüyor. E5 hamlesi sadece geciktirebilir durumu. Dolayısıyla vezir A5, şah F1 ve siyahın o tempoyla kazandığı önemli ayrıntıyı görüyoruz şu anda. Kale D8. Az önceki temanın devamı. Fakat burada vezir C2 ile çok kurnaz bir şekilde açmazdan çıkabiliyor. Ancak siyahın sürprizi bitmedi. At C6. Kendisi artık piyonu tamamen gerçekten feda etmiş durumda ve rakibin merkezde kalmış şahına, daha doğrusu oyuna giremeyen kalesine yönelerek oynamaya çalışıyor. Yani o kale oyunda yokken bütün taşlarıyla saldırmaya çalışıyor. Biz buna telafi diyoruz tabii ki satrançta. Piyonu telafi edebilecek siyah eğer bunu başarırsa. At C6, B C6, fil E1. Bu pozisyonda vezir C6 çok iştah açıcı görünüyor, çatal varmış gibi. Ama birdenbire siyah fil E6 gibi bir hamleyle hem her şeyini koruyabilir hem de rakibine bundan sonraki adımını sorabilir. Çünkü fil B2, vezir A2 ve hızlıca kale C8'den sonra siyahın hala bir inisiyatifi var ve beyazın buna nasıl cevap vereceği çok net değil gibi duruyor. O yüzden beyaz haklı bir şekilde taşları azaltarak fil E1, fil C3 manevrası yapmaya çalışıyor. Bu pozisyonda örneğin fil E3 gibi bir hamleyle de kale D2 engellenmeye çalışılabilirdi fil E1 yerine. Fakat siyahın inisiyatifinin güzel görünen bir bölümü şu anda bir piyonu direkt kaybedecek olmasıyla açıklanabilir. Çünkü B piyonu süremiyor, açmaz da korumaya çalışırsa A2 boşta ve inisiyatif piyonu geri kazandıracak. Şayet beyaz filini geri girmeye çalışırsa büyük ihtimalle onu iyi bir son beklemiyor. Fil E1 şimdi mantıklı. Vezir B6, fil C3 ve filden kurtulmak istiyor. Fakat bu pozisyon için öğretici bir an var. Makine analizi çok hoş, hoş bir şey öneriyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama makine burada H4 hamlesini öneriyor. Ve az önce sözünü ettiğim şey, rakibin kalesinin oyuna girmiyor oluşuna karşı oynayan siyahın aslında buna karşı daha iyi oynaması gerekiyor. Çünkü eğer almasına izin verirse büyük ihtimalle fil C3'ten sonra H dikeyinde bir olay olacak. Dolayısıyla G4 gibi bir hamleyi öneriyor makine analizin devamında ve hala tutarlı bir şekilde piyona karşı oynamaya çalışıyor. Kaleye karşı oynamaya çalışıyor, özür dilerim. Vezir B2 örneğin bu örnekte olduğu gibi makinenin analizi böyle gidiyor ancak bunu yapmaya çalıştığı takdirde de bu pozisyonda beyaz kalesini bu şekilde oyuna girmeye çalışıyor ve beyaz için iyi bir senaryo bu. Kendisi belki piyonunu geri verecek, belki taşların mükemmel bir konumu olmayacak ancak sonunda kalesini oyuna girebilmiş olacak. Makinenin devam analizi şöyle gidiyor. HG ve daha sonrasında sanıyorum fil G4'de fil E5 olduğu için önce fil E3 oynuyor. Fil G4 Alırsak file 5 yapıyor. Dolayısıyla kaleyi istiyoruz. Fili istediğimiz için açarak saldırı yaparsak kaleyi alıyoruz ve daha sonra bunu da alıyoruz. Dolayısıyla makine analizi, otomatik analiz buradaki, siz de gelip görebilirsiniz bunu. Böyle devam ediyor. Fil C3, fil C3 ve pozisyona beyazlara belki üstünlük varsa çok küçük bir üstünlük veriyor. O da piyon yapısından ötürü. Ancak benim yorumuma göre pozisyon büyük ihtimalle eşit. Çünkü siyahın da aktif bir kalesi olacak ve fili için çok da üzülmemize gerek yok. Bu pozisyonda vezir B6 hamlesinden sonra böyle oynamak beyazlara belki iyi oyun verebilir diyor makine. Fil C3 oynanmış. Bu büyük bir hata değil. Fil C3, vezir C3 ve fil A6. Tekrar görüyoruz ki hala beyazın sorunu çözülmüş değil. Fil A6, vezir A6 ki burada bu pozisyonda da makinenin otomatik analizi H4 hamlesini öneriyor. Tekrar H dikeyini açmaya çalışıyor. Önemli bir ayrıntı. Ve fil E2, şah E2'den sonra da merkezde şahlı o kadar korkmadan oynayabileceğini göstermeye çalışıyor. Örneğin siyah bu şekilde devam edebilir. Ancak en azından gördüğünüz gibi H dikeyi açılacak ve bu çaprazda ve bu dikeyde bir takım sorunlar çıkarmaya çalışabilir beyaz. Gördüğünüz gibi kalenin oyuna girmesi yine önemli. Fakat bu pozisyonda fil A6 oynanmış. Zamanlar da yazıyor gördüğünüz gibi zaman kullanımları. Siyahın hayli zaman olarak avantajı var. Fil A6, vezir A6, şah F2 ve bundan sonra artık inisiyatifi görüyoruz ve baskı altında beyaz doğru yolu bulamayacak. Kale D3 hamlesi oynanmış. Çok tipik bir açık dikeyde kaleyi çiftleme ve açık dikey ele geçirme fikri. Biliyorsunuz açık dikeyin ele geçirilmesinin temel fikri Nimzowitsch'in söylediği gibi kalenin ilerlemeye çalışması. Özellikle 7. ve 8. yataylara girmeye çalışması. Ve bu pozisyonda vezir F6 biraz fazla umursamaz bir hamle. Bu pozisyonda görüyorsunuz yan tarafta makine 7 hamlede mat veriyor. İsterseniz egzersiz sorusu olarak bunu 7 hamlede matı hesaplamaya çalışabilirsiniz. Çünkü gerçek satrançta bunu yapmak zorundayız. Zamanımızı kullanıp bu matları görmek zorundayız. Diğer türlü eğer yanlış bir hamleyle başlarsak bütün avantajı kaybedebiliriz. Bu pozisyonda tabii ki büyük usta hata yapmıyor. Kale D2, şah G3. Elbette şahın E3'e veya başka bir kareye gidilmesi daha hızlı bir sonla yanıtlanırdı. Örneğin şahı bu tarafa gitmesi de iyi olmazdı. Vezir B6 ve daha sonra vezir F2'ye gelebildiğinden ötürü ya da başka bir hamle, oyundaki oynanan hamle şah G3 oynanabilir. Bu pozisyonda yine 6 hamlede mat gösteriyor. Fakat isterseniz tekrar düşünebilirsiniz. Beyazın büyük ihtimalle görmediği ayrıntı bu. Kendisi şahın güvende olduğunu ve gerekirse kalelerle artık birbirini gören kalelerle savunabileceğini düşünüyor. Fakat vezir E2 hamlesinden sonra bunun o kadar kolay olmadığı, sadece G2 piyonunun değil aynı zamanda vezir F2'nin tehdit edildiği anlaşılıyor. Kale A G1, vezir F2 ve maalesef şahın kurtuluşu yok. Çünkü şah H3 hamlesinde vezir H4 var iken şah G4'e oyunda olduğu gibi vezir H4, şah F5 ve vezir F4 ile mat oluyor. Aslında çok güzel bir parti. Eğer Şah-Hint oynuyorsanız ve C4'lü şeylere karşı biraz canınız sıkılıyorsa bence bunu inceleyebilirsiniz. Tabii ki beyaz elbette farklı sistemler uygulayabilir. Çünkü günümüzde fianchetto sistemlerini de çok seviyorlar ama En azından D piyonunu akıllıca kullanmak bir oyunda ya da birkaç oyunda sizin yardımınıza yetişebilir. Şimdi az önce konuştuğumuz partiye dönelim bence. Ve burada cevabı görelim isterseniz. Fil D6 hamlesinden sonra eğer videonun bu bölümüne kadar izlemediyseniz büyük ihtimalle yorumlara yazacaksınız cevabı. Bu pozisyonda fil F6'dan sonra yapacak hiçbir şey yok. Çok ilginç bir şekilde ne istediği bile belli değil bu hamleden beyazın. Ancak siyah terk etmiş pozisyonda. İsterseniz siz bu pozisyonda beyazın ne istediğini yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü oyunun devamı yok. Sizin de araştırmanız gerekiyor. Umuyorum bu konsepti bu şekilde beğenirsiniz. Size soru olarak bunu vermemi ve faydalı bulursunuz. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.